Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hadi bakalım. Şefliği Berter Bey'le yaptık. Bir, bir dakika daha fotoğraflayacağız onu, şey yapmayalım, görürsün izleyicilerimiz. Hem bir de fotoğraflayalım.
Erter Bey'den
Evet, yağmurlu bir Mordan sabahında güzel bir karagöz.
Karagöz'ümüz.
İnşallah devamında bekliyoruz.
İnşallah bakalım. Kalamarla süsleyelim.
Karagöz, çupra, kalamar, hatta fangiri, mercan bekliyoruz ama tabii ne çıkacağı nasip. Yavaşça çek, al yukarı, al al. Artık elinle al, tut şeyini, çünkü çekme senin şey.
Oo, güzel kalamar geldi.
Ha.
Küçük kapta Alper bir tane şey var. <laughs> O da eşantiyon.
Tamam tamam.
O da yanında eşantiyonu geldi.
<laughs>
Balık, o balığa geldi önce, ondan sonra şey yapamadı, öbürüne geldi.
Kalamar avcısı.
<laughs> Kalamar avcısı oldu.
Bak.
Gel çek içeri çek.
Çek içeride o karagözü hemen salalım kalı.
Allah kahretmesin değil mi?
Ne oldu ya?
Tüh.
Hay Allah.
Düştü ya.
E olur, içeri alacaksın. Dışarıda bekletmeyeceksin.
Neyse.
Onun için şey oldu.
Değil mi?
Hemen bu karagözü salıyoruz.
Attık yapacağız biz.
Küçük karagöz. Neymiş? Garanti balık teknenin içindeki balıkmış.
Değil mi?
Dışarıda bırak <laughs> derse halbuki birisi hatırlattı sana.
Değil mi? Alın dedi bir de. Almaya çalışırken işte kaçırdık.
Alayım mı?
İstersen buraya ver, incitmeden çık.
Çıkartabilirsem öldürmeden hayvanı.
Kafasına yakın tutacaksın. Hı. Ver istersen buraya.
Al bakalım Alper. Koparttırmayayım istiyorum hayvanı ama.
Yok canım, rahatsız etmeden çıkartmamız lazım.
Hı.
Hı. Tabii gene atarken dikkatli oluyoruz. Yavaş salıyoruz. Atmıyoruz yani. Aynı şekilde mi gidiyor? Çok sert çekme ama.
Mertler Bey demin nasıl kaçırdı? Gene kalamaz. Yavaş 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 bak. Çok yavaş çünkü çıkart sudan şimdi çıkart al çıkart değdirmesin küpeşte değdirme. Korkma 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 korkma.
Tamam.
E korkma ya korkma ya.
Baksana şuranın haline.
E ne yapalım ya? Sen şimdi tut onun şeyinden kalamar ortasından tut kalamar ortasından.
Oy oy oy.
Hem, hem tutuyorsun hem kaçıyorsun hem korkuyorsun. İçinde muşamba var. Oradan gülüyor orada şimdi ha. Hop. Ee, tamam. Sen adın şimdi bundan sonra en hakiki kalamar avcısı.
Kalamar avcısı.
Bir tane kalamar avcısı olacak. İki tane olmaz. Ya da öz kalamar avcısı olur.
Tamam, gidebiliriz artık kaptan. Yer değiştireceksek değiştirebiliriz artık.
<laughs> Fotoğraf. Yok şimdi kalamarlarımız varken şimdi nasıl kaçacağız? Biraz daha oyalanacak bizi. Fotoğraf çekiyoruz.
Çek içeri çek.
Ama İyi hadi bakalım. Hemen fotoğraflayacağız onları da beraber. Kalamarla malamarla hepsini beraber fotoğraflayalım.
Hep beraber şöyle yan yana. Koy.
Evet. Gene Alper Bey.
Mert'leri tutmuyor gibi geliyor bu sefer benim de.
Yok.
Yok o al burayı o şey ağır yapar biraz zehirlidir onu özel çıkarsın.
Al içeri.
Bu Trakonya mı abi?
Kraken.
Yok bu şey ver bakalım yukarı.
Çarpan balığı dedikleri değil değil mi?
Bu ama öyle kıpırdattırırız ama böyle tutacağız. Tut bakalım şöyle birini.
Hmm.
Ne ya böyle?
Nasıl nasıl?
Bu kadar uzaktan bir şey yapmaz. Bak şimdi bunu ağzından tut tutacağız. Şimdi iğneyi çıkartacağız.
Bu Hanoz dedikleri de değil değil mi abi?
Dikenleri mi zehirli bunun?
Hı hı. İskorpit bu ya. Atabey kırmızı şey cinsi. Tamam bir şey olmaz. Ağrı yapar, öldürmez, bir şey yapmaz. Hadi yukarı doğru gitti. Tamam bak şimdi bunu salacağız. Bu küçük bir birey. Bunun iki kilo, üç kilolukları oluyor ya. Baksana.
Ha, yemin de kaldı.
Hiç alıyoruz. Hadi rast gelsin. Güle güle.
İyi oturdu ya.
İlginç bir şey geliyor ama. Ne geliyor bilmiyorum. Yani türlü türlü şey söyleyebilirim.
Evet abi, İzzet abi de.
Oo, İzzet abiye de güzel bir şey geliyor. Hadi bakalım. Seninki çok zorlamıyor ya. Ama iri.
Değil mi abi?
Dedi. Yo.
Çok sert çekme abi. Çok sert çekme. Bak yok diyorsun, sertleşiyorsun sen.
Yok diyorsun, sertleşiyor evet.
Ben hani Adabey'den bahsettik ya. Hani büyüğü olur falan dedik ya. Ondan geldi bak.
Oo.
Oo. Oo dediğin iki kiloluk dediğin.
Oha.
Ama bu tabii iki kiloluk değil ama bu güzel bir birey yani.
Şey biz yani.
Yenmiyor mu?
Yeniyor. Bu yenecek tabii. O ufaktı.
Evet.
Bakalım.
Oo çıktı.
Oo, Oo.
Sen çekil aradan.
Mercan.
Ne o mercan ha?
Bir dakika.
Mercan.
Onunla bir fotoğraf da alacağız ondan.
Kurşun. Ha.
Geliyor bir şey ama arada salıyor, tekrar geliyor bir.
Tamam mercandır.
Mercan geliyor.
Yani ben çupra bekliyorum ama mercandır. Olabilir, her şey olabilir. Parladı bak ne güzel bak. Bak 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 nasıl parlıyor bak.
Çek içeri.
Nasıl parlıyor, al yukarı.
Çek.
Maşallah.
Getir bakalım görelim bir kere, bir kere rengine bakalım şunu.
Oo.
Oo, çok güzel. Şunun
Çok güzel.
Evet, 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 evet.
güzelliğine bak ya.
Evet, günün şanslısı hemen hemen belli oldu zaten. <laughs>
İlla bir tane olacak değil mi Ertan abi?
Hemen hemen mi? <laughs> Hemen hemen mi?
Hemen hemen her an belli olmaz. Sonra ataklar olabilir, her şeyden olabilir.
Ee,
Yumuşak yumuşak zaman düşürmeden demin gibi olmasın, içeri alacağız hep.
Çok güzel o da.
Alır almaz.
Alemin kralı geliyor.
Bak bak. Çırpınıyor.
Geliyor.
Evet, bu mercanın rengi daha da güzel.
Oo.
Evet, tabii küçük bir balık geliyor herhalde.
Çekeyim mi? Sürükleyip duruyor.
Nasıl? Küçük mü büyük mü? Oo, Sakarya ama bu.
Oo, yok.
Sakarya güzel.
Evet. Alper Bey.
Buradan
Hemen
Mercan geliyor.
Alper geliyor ama mercan geliyordu.
hemen değerlendirelim Alper Bey'i.
Onu bir resimleyeceğiz ama.
Bunu mu?
Mertler Bey tabii.
Çıktı ama artık ya.
Çıktı resimlemeyelim.
Kaçtı mı?
Tamam. Alper Bey'inkinden bakalım.
Kaçmış olabilir, hiç çekmiyor.
Sallanıyor oltanın ucu. O, olabilir. Kaçmış da olabilir tabii ki.
Kaçmış olabilir, hiç çekmiyor çünkü.
Yukarı doğru yüzüyor olmasın.
Bayağıdır ya. Ha, Karagöz.
Küçük karagöz. Onu salacağız. O onu hemen salacağız.
Geriye mi?
İncitmeden. Tabii Merter Bey çıkartacak herhalde ortadan, onu belli oldu.
Zarar vermeden bir çıkartsana arkadaşlar.
Zarar vermeden.
Kötü de girmiş.
Olsun. O kendi kendine şöyle.
Heh.
Yavaşça kenardan salacağız şimdi buradan. Yavaşça. Evet. Hadi güle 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 güle.
Öyle oluyor.
Merter Alper Bey. <laughs> Hadi bakalım.
Ee, Mercan.
Güzel. Evet. Evet.
Oo.
Şöyle. Güzel bir mercan. Bak ortadan çıkıyormuş neredeyse. Şimdi Kasım ayının on yedisi bugün. iki bin on iki yılı Cumartesi günü. Normal olarak yirmi dokuz Ekim'de çupra başlıyor derin suda. Biz hala onu bekliyoruz. Ama mercan tutuyoruz tabii bu arada hep.
Bakalım şimdi ne geliyor.
Geliyor bir şey ama karagöz de olabilir. Bir şey ya, yok tamam da ama bu ilginç gelişi de ilginç bak.
Benim oltayı çek. Hala benim olta takılı, dur.
<laughs> Dur şöyle bir çıkartacağız şimdi.
Kurtarsana benim oltayı iğneden Mert'e.
<laughs> İlginç İki altayla beraber.
Oo, iğneler de.
Şimdi düzeltiriz bunu. Tamam. Öyle böyle de bir fotoğraf çekelim. Poz verdi baksana. Şu yanda.
Ne güzel bak kanatları <laughs> solungaçlarına nasıldı.
Evet, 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 evet.
Kartal Bey.
Ercan Anos.
Evet, evet, evet. Görelim bakalım yakından.
Tamam.
Evet. Sizde ahtapot mu geliyor?
Gelemiyor ki, çekemiyorum.
Hiç mi gelmiyor? Geliyor değil mi yukarı?
Gelmiyor.
Hiç boşluğunu alamadın mı?
Koptu.
Koptu mu?
Ahtapot da olabilir bizim.
Ya, koptu, kurşun da gitti.
Yapma ya.
Numara yok, torba gibi gidiyor ya.
Torba gibi mi geliyor? O zaman Adabey'dir. Boş da gelebilir. Bu balık işi.
Ya boş değil.
Göründü. Göründü. Adabey'in küçüğü hadi.
Mercan mı?
Evet. Evet. Bunu hemen salacağız. Nasıl yapıyorduk? Ağzından tutuyorduk.
Ben almayayım.
Ağzı... <laughs> Ağzından tutuyorduk. Şöyle. Ağzından tutuyoruz. İğnemizi çıkartıyoruz. Ve şu güzelliğe bakalım yani. Bu, şimdi bu büyüyor, bu kadar oluyor. Bu kadar oluyor. Yani düşünün. Onun için biz bunu salıyoruz. Gidiyor. Hadi bakalım güle güle. Bak nasıl gidiyor.